Ve değerli dinleyenlerimiz, son olarak Edep başlıklı Osman Taş imzalı bir şiirle veda edeceğiz bu akşam da programımıza. Edep nurdan bir tac imiş. Gelin takalım edebi. Kul edebe muhtaç imiş. Gelin takalım edebi. Dinimiz İslam adına, varıp imanın tadına, edepsizin inadına, gelin takalım edebi. Nefsi tezkiye ederek, kalbi tasfiye ederek, hakkı tavsiye ederek, gelin takalım edebi. Nazar berkadem göz ile, mütebessim bir yüz ile, hakkı söyleyen söz ile, gelin takalım edebi. Kıldığımız namazlarda, boyun büküp niyazlarda, sükût edip avazlarda, gelin takalım edebi. Kin hasetten kurtulmaya, hayayla örtülmeye, hak mizanda tartılmaya, gelin takalım edebi. Korumak için fıtratı, dizgin ister nefis atı, yok etmek için bid'atı, gelin takalım edebi. Sevmek yakışır insana, nefret sebeptir nisyana, büyük engeldir isyana, gelin takalım edebi. Edepsizlik yastır bize, ta ezelden hastır bize, Rasul'den mirastır bize, gelin takalım edebi. Hem varlıkta hem darlıkta, imtihanla zorlukta, tevhid ile hep birlikte, gelin takalım edebi. Örnek bir kul olmak için, bir ehli hal olmak için, Osman'ım gül olmak için, gelin takalım edebi. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Eylül iki bin yirmi iki sayısından yazılar paylaştık bu akşam Sesli Dergi'de. E böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Geceniz hayır olsun. Hoşça